Vesselam. Bu dünyayı ıslah eder bu söz. Gece dışarı çıkma. Çünkü gece dışarıda şeytanlar cirit atar. Adam arar, kavlasın, avlayıp dursun diye. Ezilmiş vücut, bütün gün yorulmuş vücut uyumak ister. Zorla uyuma, uyutmaz onu. O bizim oturduğumuza bakma. Biz de fazla otururuz. Yani dışarıda değiliz. Bir hizmette dururuz. Rabbimize karşı. Dolaşmıyoruz. Onun için dolaşacak vakit, günün böyle doğduğu vakitte dolaşın. Taze ha hayat verir. Şey, damadım, muhterem damadım, muhterem torunum. Dışarı akşamdan sonra dolaşması iyi değildir. Vücudu ezer. Akşamdan sonra rahat edin. Sabah erken işrakı kıl, bir devriye yap. Yeni gün, yeni libas giydirir vücuda. Yeni vücut gelir. Yeni hayat, yeni teneffüs için vücuda gelir insanlar. Onun için atalarımız katiyen yatmaz seher vaktinden sonra. Kuşluk vaktinde çiftini sürer, bahçesine bakar, alacağını toplayacağını alır getirir ve öğlen vaktinde eve geldiğinde bir parça yatır. Kaylule diyor. Efendimiz de efendim kuşluk vaktinde Medine-i Münevvere'nin bahçelerinde gider ve o kuşluk namazı, kuşluk e, kaylule uykusu uyurdu. Onu işittim. Gece devriye yapıyorum. Gece devriyenin manası yok. Zulmet var. Ağırlık çöker. Hastalık gelir. Hatta benim bile ikindiden